Var onlara döneceğim bir gün, sözüm var onlara.
Hepsi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ufak bir açıklama yapmam gerekiyor. Bu videoyu Fast Roleplay'de çektik. Bir önceki videoda sizlere Fast Roleplay'de yayındır, videodur bundan sonra yapacağımı söylemiştim. Bugün ilk videoyu çektik ve çok sağlam bir video çıktı ortaya. Hikayeli bir şekilde devam ettiriyoruz şu anda. İçeride rolleri ve bunları da video kaydını alıp işte video paylaşıyor sizlere. Bu video ile beraber içerideki ekibimiz yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Açıklamayı ve yorumlar kısmına Fast Roleplay'in linkini bırakacağım. Hızlı bir şekilde site üzerinden kayıt olup Discord'larına giriş yapıp bizlerle beraber oynamaya başlayabilirsiniz. İçerisi cidden çok güzel, roller iyice oturmuş. Herkes sosyalinde sağlam sağlam rolünü yapıyor. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Fast Roleplay'in Discord adresini ve artı olarak web sitesini açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdi videoya geçelim. Oğlum bak Serhat, adamın yanında öyle ileri geri konuşma. Bu adam bayağı ünlü, sağlam birisi yani. Ben sana öyle diyeyim. İsmi cismi bu şehirde deli gibi var amına koy.
Tamam oğlum, sıkıntı yok ya.
İnşallah yine bugün mevzular bize patlamaz aminim. Şu çakal bize mi laf ediyor? Sikerim şimdi onu oraya gidip.
Lan getirtme beni, sikerim sana.
Döllerim onu. Gel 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 oğlum, White abinin yanına gidelim.
Baba.
O adam ünlü bir amına koy. Şu ilerideki masada mı oturur lan ki ne? Oturur lan ki ne?
Ne oluyor oğlum orada? Baron toplantısı var.
Bence Fadıl'ı araya almışlar, konuştururlar.
Lan değil oğlum.
Oo Sercan kardeş, hoş geldin yeğenim benim.
Vay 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 White abi ne yaptın?
İyiyim aslan yeğenim benim.
Abi gözümüz yollarda kaldı. Gözünü sevdim. Gelişini bekliyorduk.
Merhaba abi, saygılar, nasılsın?
Saygılar, sevgiler, hürmetler.
Allah'sın abi, yarrağın yenir. Yarrağın 3 kilo yenir.
Bak insan içinde yapma öyle.
White abi yalnız var ya, harbi senin de taşşakta var.
Doğru dedim.
Şimdi yalan yok.
Yani ona söylenecek laf yok Sercan'ım.
Abi arkadaşlar kim?
Bu arkadaşlarla seni tanıştırayım. Bunlar alem ailesi. Aslan kardeşimiz bu ailenin lideridir. Ses ver aslan.
Selamun aleyküm kardeş, hoş geldin.
Aleykümselam üstad, hoş bulduk. Nasılsınız?
Eyvallah, Allah şükür, seni sormalı.
Aleykümselam kardeşim.
Eyvallah baba. Kotana kız bir bu kadar.
Mesut kardeş boksördür, iyi dövüşür. Ama bugün benden bir sopayı yedi yani. Benim kadar iyi olmasın, iyi dövüşür diyeceğim bu.
White abi biz şimdi bak Diyarbakır'dan buralara geldik de bizim şimdi işimiz gücümüz rast gitmiyor. Biz gittik marketten ekmek aldık, su aldık, dedik insanlara satalım. Ocağımızı ocağımızı her şeyimizi yerine koyalım ama bir türlü olmuyor.
Ekmek satarak para mı kazanılır, su satarak kardeş?
<laughs> O kim oğlum? Bu arkadaş kim abi?
Bu arkadaş
Ne yaptın evlat?
Nereden tanıyorsun sen beni ya?
Ananı sikim 50 yaşında. 500 yaşında.
Sercan kardeş, şimdi sana bir iş vereceğim. Madem öyle para kazanmak istiyorsun, İstanbul'a tutunmak istiyorsun kardeş.
He? Bunlarla gel işte. Evet.
Bu İstanbul'a tutunacaksan kardeş, İstanbul kadar büyük olman lazım.
Eyvallah kardeşim.
Kardeşim derken yeğenim.
Yani abi şey ağız alışkanlığı bizim ahbap bu abi, yeğeniniz, onu doğru dedi.
Yeğenim sen benim kardeş. Şimdi bana birinin borcu var, bir market. Öyle benden bir 200 bin lira borç aldı. Hafta ödeyeceğim dedi, hafta ödeyeceğim dedi. Hep haftadan haftaya sallıyor. Salı diyor cumaya, cuma diyor salıya amına koy. Ondan bir hesabımızı bir tahsil et bakalım bir Sercan'ım.
Abi onun hesabını tahsil ederiz. Emlak değiliz ama toprak sahibi yaparız vermezse.
Kardeşim.
Biz adamı analarız abi.
Abi boksör olarak gideyim mi?
Bunu da alacaksınız mı yanınıza boksör?
Abi bak şimdi şöyle bir şey var. Mesut Sins gelirse orada olay büyür gibi ya. Boksör ya, kendini ya tutamazsa.
Yok tutarım.
Çok konuşma, ananı sikerim.
Bu alemde bir ismim var. Bu adam oraya gelse sağ kroşeyi geçtirse adam bayılsa nasıl olacak?
Bayıltırsanız onu bir toprak sahibi yaparsınız be Sercan'ım.
Yani abi bu adam boksör mü? Bu saç ne yani?
<laughs>
İstiyorsan sizi bir tutalım meydanda bir dövüşün amına.
Gerçek boksörü göstersin abi. Benim ahbap iyidir bu durumda.
Bana
Sıkıntı yok abi.
Vallahi senin ahbabı kırar yere serer ben sana.
yakışmaz. Vahit abinin yakın.
Kırar mı? Benim Serhat da onu yatırır domaltır.
Şimdi önce mekanı mı gasp ediyorsunuz, benim tahsilatımı yapıyorsunuz yoksa bir tur dövüştürelim mi seni?
Abi tahsilatı yapalım da ben merak ettim. Harbi boksörse benim kardeşim dövsün.
Harbi boksör o zaman gel şöyle bir takip edin beni.
Gel abi.
Mekana gitmeden şu tahsilat yapmadan bir dövüşsünler bakalım.
Bir adamı analayalım dayı.
Alın lan.
Serhat affetmiyorsun.
İnsan içinde olmaz.
Veriyorsun ağzına odunu.
Zahit abi Vol 2.
<laughs>
Benim yeğenlerim bir atlasın amına koyayım la.
Lan in amına koyayım yenleri biz.
Lan saçından taratarım seni.
Atlayın bakayım arkadan.
<laughs> Kafayı gömer yamulturum şimdi burada.
Gelin arkadan hadi.
Vahit abi bizim Serhat öldürür bunu ha, Diyarbakırlı. Kürt gücü var bu adamda.
Vallahi bizim Mesut boksördür kardeş.
Ben de bilmiyor kardeşim.
Ben sana o kadar değil.
Gelsin. Bir amcına verelim.
Mesut Serhat'tan dayağı yersin öyle. Vallahi eksisin bende ha. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi Vahit abi o boksör olabilir de bizim de Serhat'ın yarrağı boksör.
Bak şurada bak karşıda solda bir tane mekan var görüyor musun? Bak köşe büfe. Ora iyi tekel, iyi alkol satıyor.
Aha.
Orası çok aktif, iyi para kazanıyor ama benim borcumu ödemiyor. Birazdan oraya gideceğim.
Senin dediğin yer orası abi o zaman.
Şimdi he ora.
Abi senin dövüştüreceğin yer neresi böyle tenha tenha yerlere gel.
Te burası işte kardeş.
Serhat anallıyorsun yani.
Serhat geç sen de bakın böyle.
Abi ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bana bir tane böyle vurur musun?
<laughs> Vurur musun?
Niye?
Amı götü dağıtmaya hazır mısın?
3.
Serhat anallıyorsun.
Hazır mısın? 2, 1, başla.
Ya Allah bismillah.
Vur lan vur.
Ya ama amına
Vur lan vur, boksörü sikeyim vur. <laughs> Gel gel buraya gel, kaçma.
gel buraya gel. Yarrak oğlum.
Aha.
Hadi be Mesut.
Serhat hadi lan domal şunu.
Hadi Mesut.
Lan bana değil bana değil, ona ona lan.
Lan senin
Abi kaçıyorlar.
Lan yavaş. Abi Mesut ne oldu ya, fıs çıktı bu da.
Hadi be Mesut'um. Hadi be oğlum.
Serhat'ım vur, aynen öyle oğlum.
yolunu yordamını sikerim
Hadi Mesut.
<laughs> Vur lan vur amına kodum.
ben.
Amına koyayım. Ulan Mesut. Deveden daha büyüğü varmış Mesut.
Aman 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 Vahit
Pardon.
Bir dakika kardeşim,
abi.
O kadar boksör diye pici
elinize dikkat edin.
Boş çıktı dayı bu da ya, gözünü sevdiğim.
seni. Bırak bunu amına koyayım. Gelin şimdi beni usul usul uzaktan takip ediyorsunuz. Ben birazdan aracı aktaracağım. Sercan'a vereceğim. Tamam uzaktan izleyeceğim. Sercan size aracı verdiğimde kardeş o tekeli gösterdim marketi. Oraya gidiyorsunuz, ben paramı alıyorsunuz. 200 bin lira bana borcu var.
Bak hele lan dayı, hiç sıkıntı yok. Arabayı ver kardeşlerin gitsin bu işi halletsin.
Gel atla sizi oraya yakın bir yerde bırakayım.
Gidelim abi, biz bir sikişip gelelim.
Altın arabaya kaçtı abi.
Boksördüm bir de lan, çakal in aşağı siktir git.
Lan in
Oğlum in lan aşağı.
Altın.
aşağı sağ kroşeyi sana şimdi bir korum öldürürüm sana.
İn lan aşağı, kafayı gömerim şimdi. <laughs>
Oğlum insene lan aşağı.
Abim yap abi bırak.
Lan in amına kadırtma şimdi bana burada.
Hadi lan. Amına.
Abi bunlar fasafiso ha, öyle boksör diye yanına alma.
Amına koyayım.
Bizim de olan yarrağı boksör dedik.
Vallahi sağlam duruyordu ibne. Bugün herkesi dövdü. Bugün fıs çıktı. Mekan burası. Sağda kırmızı kapılı yer.
Abi bura ben sana söyleyeyim.
Al arabayı sana kardeşim.
Bir dönem Japonlar işletiyordu buraya. Sonra gittiler. Terk ettiler buraları.
Vallahi kardeş bu Trabzonlu bir çocuktur. Dursun ismi. Gereken ayarı ver ona işte.
Atla lan Serhat'ım atla. Şunu Şunu bir anallayalım. Yarrak yarrak konuşuyor, kafayı gömeceğim şimdi.
Koydum sabahtan.
White midir ne yarram?
Sikerim onda borcunu başına koydum, gelmiş burada tatava yap.
<laughs> Gel hele lan bir bakalım içeri.
Gel hele bir görüşek anasıyla.
Selamun aleyküm yeğenim.
Selamünaleyküm yeğenim.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun evlat?
Ne olsun iş güç buyur kral.
Eyvallah kardeşim, bizim White abinin senden bir alacağı varmış galiba. 7-7 getirmedi dedi, nasıl o vak?
Nasıl olacak şimdi kardeşim?
Öyle bir şey yok.
Lan White abiden 200 bin para almışsın.
Ya öyle bir şey yok. Haberim yok öyle bir
Lan al.
Nasıl olacak şimdi kardeşim?
şeyden.
Dursun. Bak buraya.
<laughs> Dursun bak, abim sinirleniyor, krize girdi.
Ya bu acayip yani.
Ne?
Top top hareketli.
Bak şimdi mevzular değişik. Marketi yedirtme burada.
Ne dursan ne olacak orada?
Dursun'um şimdi nasıl olacak Dursun'um?
Akşam akşam uğraştırma.
Dursun'um abim, akşam akşam uğraştırmayalım zaten, ben de onun için geldim.
Allah Allah.
Sen White abinin borcunu ver, biz buradan siktir olup gidelim. Nasıl fikir? Elini masaya vurur.
Orada. Bağırışım koyuyorsun.
Ulan oğlum amına kodurtma bak şimdi bana
Kardeşim bir dakika, nasıl tanımıyorum amına
O eli bir
burada.
koyayım ya.
indir.
Bir dakika kardeşim, 200 bin borcum yok.
Bir dakika Serhat'ım, ben bunu burada anallayayım bak, bırak beni.
Bir dakika.
Alo.
Buyur Dursun'um.
Ne diyorsun oğlum amına koyayım?
Anal manal ne diyorsunuz o? Akşam akşam.
Nasıl ne diyorsunuz?
Anlamadım yani derdinizi. Ama arkadaşın da bunu al başından ya.
<laughs> Boğazını sıkar. Ulan oğlum o parayı vereceksin.
Bir dakika kardeşim ya.
Vereceksin Dursun o parayı. Arkaya geç lan. Depoya geç, öldürürüm seni. Geç şuraya. Geç şuraya. Geç şuraya. Şeklini siktiğim. Geç şuraya. İçeri geç lan. İlla seni burada delik deşik ederim, amını götünde atalım.
Bir dakika kardeşim, seni sabahtan belli sorguya çekiyor.
Allah.
Sen ne yarrağıma konuşuyorsun burada?
Borcum vardı, mecbur kaldım. Pardon pardon.
Ulan ne biçim konuşuyorsun amına koyayım?
Kardeşim Sercan bir çık köşe.
Şaka yaptım şaka.
O pantolon indirildiyse koyulur yani içine.
Vereyim paranızı gidin. Tamam veriyorum paranızı veriyorum.
Artık para da değil dert. Bak arkandaki fotoğrafı görüyor musun?
Yok yok.
O avrat gibi o aksın.
Görüyorum paranızı vereyim. Siz yoluna ben yoluma.
Pantolonu amını götünü de atacağım senin.
Pantolon mantolon vereyim paranızı da olmaz yani böyle. Pantolon mantolon.
Bak yanlış
Aa, böyle olay
Vereyim paranızı.
anlama, yanlış anlama. Bizim Serhat'ın yarrağı boksör.
Ya yanlış anlıyorum ya. Siz yolunuza ben yoluma. Olmay mı öyle?
Serhat artık üstüne çıkardı. Bu işin kaçarı yok. Parayı da istemiyoruz.
Yok yok.
O anal genişleyecek.
Parayı vereyim ben.
E kardeşim az önce içeride tatava yapıyor. Yok vermem, yok etmem. Dursun'um ne oldu?
Ben yanlış anladım.
Benim adım Vito Salvatore.
Vereyim paranızı gidin.
Ne kadar çıkar senden?
İşler kesat. 100 anca çıkar 100 bin lira. O kadar borcu var zaten adamın.
100 bini ver. 100 bini Serhat'a ver. Ver lan ver. Bir daha da bu markete girdiğinizi görün var ya, elinizi ayağınızı kırarım sizin lan.
Veriyorum.
100 bini bana vereceksin kardeş.
<laughs> Dursun'um dudağında bir şey kalmış galiba senin he?
Döl mü kardeş?
<laughs> Parayı anallı arkadaşı. Bekliyorum burada bak. Serhat'ın aldın mı parayı?
Veriyorum parayı.
<laughs> Verdim demek istiyor yani. Deli olduğu için bilmiyorsun sen.
Ha, belli oluyor belli oluyor. Kafayı yemiş.
Baran ne yapıyorsun? Gel gönlüm.
<laughs>
Ne al bunu başından ya.
Siktir ol git bu marketten.
Yok. Diyorum abi git çıkar mısın abi?
Siktir ol git lan burada. Oğlum adam korktu lan, altına sıçtı.
Korkuyu nasıl saldım ama.
Deli olduğunu gördü ya.
Tabii.
Korktu. Gireceksin sandı. Olay ekti, yürü gidelim.